Hesap sorulmayacak mı sandınız? Şu anda Almanya'da yaşayan, seçkin ve bilgin, milliyetçi dostum Profesör Doktor Yavuz Sezen Bey'in bize ilettiği, meşhur Siyonist Henry Kissinger'in şu itirafıyla başlayalım. Biz Amerika olarak neden güçlüyüz biliyor musunuz? Bizler, Amerika olarak, içimizdeki vatan hainlerini, daha doğrusu, Siyonist ve emperyalist odaklara ters düşenleri, hemen öldürüveririz. Ama dünyanın diğer birçok ülkesindeki vatan hainlerini ise, kahramana dönüştürerek, ülkelerinde önemli yerlere, etkin ve yetkin görevlere yükseltiriz. Hatırlayınız, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, 2025 Mayıs'ın ilk haftasında Roma'da Türkiye-İtalya İş Forumu'na katılarak yaptığı konuşmada, iş dünyamızın vize konusunda yaşadıkları güçlüklerin ekonomik ilişkilerimize ket vurduğunu görüyoruz. İtalyan iş çevrelerinin, Avrupa Birliği kurumları nezdinde, bu konuyu gündeme getirmelerinin, iki tarafın da yararına olacağını düşünüyorum, diyerek bir nevi AB'yi şikayete kalkışmıştı. Ayrıca, kıymetli katılımcılar, ticari ve ekonomik ilişkilerimizin potansiyeline ulaşmasında, Avrupa Birliği ile Gümrük Birliğimizin değişen küresel ekonomik koşullara uygun şekilde güncellenmesi ihtiyacını hissediyoruz. Kazan kazan yaklaşımıyla, her iki taraf için de fayda sağlayacak bir güncellemeye, İtalyan hükümetinin ve iş çevrelerinin desteğini bekliyoruz. Öte yandan, iş dünyamızın vize konusunda yaşadıkları güçlüklerin ekonomik ilişkilerimize ket vurduğunu görüyoruz. İtalyan iş çevrelerinin Avrupa Birliği kurumları nezdinde bu konuyu gündeme getirmelerinin iki tarafın da yararına olacağını düşünüyorum, buyurmuşlardı. Gümrük Birliği, AB ile Türkiye ve benzeri taraflar arasındaki ticarette, yürürlükteki gümrük vergileri, benzer diğer vergiler ve miktar kısıtlamalarıyla ilgili tüm tedbirlerin kaldırılmasına ilişkin ortak ve geçici gümrük muafiyeti tarifesi olup bir nevi ekonomik entegrasyon hazırlığıdır. 1995 yılında DYP Genel Başkanı Tansu Çiller ile CHP koalisyonu iktidarınca AB üyesi yapılmadan imzalanan Gümrük Birliği'nin 10 yıl sonra Türkiye'ye zararı 57 milyar dolara ulaşmıştı. Şimdi bu zarar bazı uzmanlara göre 250 milyar dolara aşmıştır. AB'ye alınma yalanı tuzağı ile bu Gümrük Birliği sayesinde Türkiye soyulmaktadır ve öz haklarımız Haçlı Batı'ya rüşvet sunulmaktadır. Özetle Gümrük Birliği, anlaşmaya ortak ülkelerin kendi aralarında gümrüklerin kaldırıldığı serbest ticaret alanıdır. Tüm sanayi ürünlerini ve işlenmiş tarım ürünlerini kapsamaktadır. Bu malları taşıyan her gün yüzlerce tır ve gemi dolusu sanayi ve tarım ürünü, Avrupa ülkelerinden çıkıp Türkiye üzerinden vergisiz geçerek Orta Doğu ve Asya-Afrika ülkelerine taşınmaktadır. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye-İtalya 4. Hükümetler Arası Zirvesi'nin ardından, İtalya Başbakanı Bayan Giorgia Meloni ile ortak basın toplantısında açıklama yapmıştı. İki önemli NATO müttefiki ve stratejik ortak olarak, ilkini 2008'de gerçekleştirdikleri zirveden bu yana aralarındaki münasebetlerin her geçen gün daha ileriye gittiğini vurgulayan Erdoğan, şunları hatırlatmıştı. Akdeniz'in güvenliği, Orta Doğu'daki durum, Avrupa'nın istikrarı ve transatlantik bağın muhafazası gibi önemli meselelerde aramızda değerli bir uyum bulunmaktadır.
Bunda İtalya ile tarihten gelen yoğun ilişkilerimize ilave olarak, Sayın Meloni'nin birçok konuya cesur ve kararlı yaklaşımının önemli etkisi vardır. İtalya ile düzensiz göçle mücadele alanındaki işbirliğimizi, önümüzdeki dönemde de sürdürmeye kararlıyız. Meloni'den Erdoğan'a sığınmacı teşekkürü anlamlıydı. Zirve, Türkiye ile İtalya'nın özellikle savunma alanında işbirliğini artırdığı bir döneme denk gelirken, İtalya Başbakanı Giorgia Meloni, Türkiye ile göç konusunda yürütülen ortak çalışmaların sonucunda, Türkiye'den gelen sığınmacı sayısının sıfırlandığını açıklamış ve Avrupa'yı rahatlandıran Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a övgüler ve teşekkürler yağdırmıştı. İtalya ve tüm Avrupa ise Türkiye'yi göç yönetimi ve bölgesel istikrar açısından önemli bir kalkan olarak görüyorlardı. Basın toplantısında konuşan Meloni, Türkiye ile birlikte attığımız adımlar sayesinde Türkiye üzerinden gelen sığınmacı sayısı sıfırlandı açıklamasıyla memnuniyetini aktarmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise, önümüzdeki dönemde düzensiz göçle mücadele alanında, İtalya ile işbirliğimizi sürdüreceğiz açıklamalarında bulunmuş ve Batı'yı rahatlandırmıştı. Erdoğan'ın, AB'yi düştüğü çıkmazdan sadece Türkiye kurtarabilir çıkışı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Avrupa demokrasilerinde ortaya çıkan boşluğu son seçimlerde görüldüğü üzere aşırı sağcı demagoglar dolduruyor. Avrupa Birliği'ni ekonomiden savunmaya, siyasetten uluslararası itibara, içine düştüğü çıkmazdan sadece Türkiye, Türkiye'nin tam üyeliği kurtarabilir açıklamasını yapmıştı. Avrupa başta olmak üzere batılı ülkelerde göçmen karşıtı ve İslam düşmanı aşırı sağ hareketlerin yükselişine bir süredir dikkat çektiğini anımsatan Erdoğan, buralarda yapılan son dönemdeki birçok seçimde endişelerinin haklılığının ortaya çıktığını söyleyerek, aşırı sağ hareketlerin Avrupa'da siyasetin belirleyici aktörleri haline geldiğini vurgulamıştı. Bu sözler, Siyonist ve emperyalist merkezlere, bizi iktidarda tutarsanız, sizin zulüm ve sömürü saltanatınızın devamına katkı sunarız mesajı mıydı, yoksa kuru kahramanlık palavraları mıydı? Artık batma ve tıkanma noktasına gelip dayanmış Haçlı Siyonist zulüm çarkının devamını sağlamak Erdoğan'a mı kalmıştı? Bu kadar kahramansa Türkiye'nin himayesindeki Suriye'nin, Şam, Hama, Humus, hatta Türkiye yakınındaki Lazkiye şehirlerine yönelik hava saldırılarını artıran ve Suriye, Şam'ın güneyinde ve İsrail sınırına yakın yerlerde askeri birlik konuşlandıramaz diye tehditler savuran, şu kuduz İsrail'e karşı niye cesur ve caydırıcı bir tavır takınamazdı? Oysa himayemizdeki birine sataşmak bizzat bize kafa tutmak ve onurumuzla oynamak anlamını taşırdı. Bu sorular aynı zamanda kiralık yandaş yazar ve yorumcu takımınaydı. Bu konularda boğazına kılçık kaçmış karga gibi davranmayı artık bıraksınlardı. Avrupa'da bilinmeyen nedenlerle ışıklar sönmüş, elektrik kesintileri ekonomiyi sarsmıştı. İspanya ve Portekiz, büyük elektrik kesintisinin etkileriyle sarsılmıştı. Analist Kyle Chapman, uzun vadede İspanya ekonomisinin çok olumsuz etkileneceğini açıklamıştı.
İspanya ve Portekiz'de Nisan 2025 sonu pazartesi günü yaşanan büyük elektrik kesintileri, her iki ülkedeki birçok şehri ve bölgeyi etkileyerek hayatı durma noktasına taşımıştı. Kesintinin nedeni henüz netlik kazanmazken, elektrik tedariki yavaşça yeniden sağlanmaya başlanmıştı. Elektrik kesintisi, telefon hatları, internet erişimi ve kart ödemeleri gibi günlük hayatın vazgeçilmez unsurlarını olumsuz etkileyip hayatı karartmıştı. Bu durum, işyerlerinde üretimin durmasına ve çok sayıda işçinin işlerini bırakmak zorunda kalmasına yol açmıştı. Portekizli elektrik operatörü REN, kesintinin İspanya'daki aşırı sıcaklık değişiklikleri nedeniyle meydana geldiğini ve bunun nadir görülen bir atmosferik olay olabileceğini aktarırken, AB Konseyi Başkanı Antonio Costa ise, kesintinin siber saldırıdan kaynaklandığına dair söylentileri yalanlamak zorunda kalmıştı. İspanyol ekonomisi geçici olarak kapanmıştı. Bollinger Group'un döviz piyasaları analisti Kyle Chapman, Euronews'e yaptığı açıklamada, İspanyol ekonomisi gün boyu kapalı kaldı ve bu, kısa vadede işletmeleri olumsuz etkileyecek. Ancak elektrik hızlı bir şekilde geri gelirse, genel kesintinin etkisi sınırlı olacaktır uyarısında bulunmuşlardı. Enerji Bakanı Bayraktar da endişelendiren açıklamalar yapmıştı. İspanya ve Portekiz'in büyük bölümünü kapsayan geniş çaplı elektrik kesintisi yaşamı olumsuz etkilerken, hayatı felç eden bu elektrik kesintisi hakkında kabine toplantısı sonrası Enerji Bakanı Alparslan Bayraktar, yaşanan kesinti ve sonuçlarına ilişkin kabine üyelerine de bilgilendirme yapmıştı. Kabine toplantısı sonrasında da gazetecilerin sorularını yanıtlayan Enerji Bakanı Bayraktar, Türkiye'nin Avrupa ile aynı dağıtım ağı içerisinde yer aldığını hatırlatarak, şu anda bu sıkıntıdan Türkiye etkilenmedi. Ama bizi etkileyebilecek boyutta bir sıkıntı. Çünkü biz de Avrupa'nın sistemine bağlıyız, ifadelerini kullanmıştı. Dindar iktidarın Merkez Bankası, 2025 Nisan ayı %46'lık faiz kararını açıklamıştı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, yılın 3. faiz kararını açıklamıştı. TCMB, Nisan ayında politika faizini %46 seviyesine çıkarmıştı. Banka aynı zamanda, gecelik vadede borç verme faiz oranını %46'dan %49'a, gecelik vadede borçlanma faiz oranını ise %41'den %44,5'e çıkarmıştı. Para Politikası Kurulu, politika faizi olan bir hafta vadeli repo ihale faiz oranının %42,5'ten %46'ya yükseltilmesi kararı almıştı. Kurul ayrıca, Merkez Bankası gecelik vadede borç verme faiz oranını %46'dan %49'a, gecelik vadede borçlanma faiz oranını ise %41'den %44,5'e yükseltmiş durumdaydı. Ve hala dindar kahraman Erdoğan ve yandaşları, kalkınmış Türkiye palavraları sıkmaktalardı.
Bir yılda 700 milyar lira zarar eden Merkez Bankası'nın yöneticilerinin maaşları, dudak uçuklatmaktaydı. Kamuda tasarruf tedbirleri denilse de, bu tedbirler Merkez Bankası yönetimine uğramamıştı. Yüksek maaşlı yöneticilerin olduğu Merkez Bankası'nın 2 yıldır üst üste açıkladığı zarar, 2023 yılı için 818,2 milyar TL olurken, yeni Başkan Fatih Karahan döneminde 2024 yılı için 700 milyar 354 milyon TL olarak açıklanmıştı. Büyük zararlara rağmen, yöneticilerin hala yüksek maaş alması ise, kamuoyunda tartışmalara yol açmıştı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın, TCMB, 2023 ve 2024 yıllarında açıkladığı toplam 1,5 trilyon TL aşan zarara rağmen, yöneticiler yüksek maaşlar almaktaydı. Halkımızın perişanlığı. Türk İş Sendikası rakamlarına göre, 4 kişilik bir aile için Nisan 2025'te açlık sınırı 24.035 TL'ye varmıştı. Yoksulluk sınırı ise 78.292 TL'ye dayanmıştı. Birleşik Kamu İş Sendikası'na göre ise, açlık sınırı 26.000 TL, yoksulluk sınırı 80.000 TL'yi aşmıştı. Gıda harcamaları yıllık ortalama artış, enflasyon oranı ise %52 olarak saptanmıştı. Ve hala Sayın Cumhurbaşkanı bu hava dolu balonları uçurtmaktaydı. Dindar kahraman, iktidara hatırlatalım. Deniz Feneri, Yimpaş, Kombassan yolsuzlukları. Kaybolan kurban paraları, ayakkabı kutuları, para sayma makine ve kasaları. Kızılay üzerinden Türgev'e vergi kaçakçılığı, Türgev'den Turken'e döviz kaçakçılığı. Rıza Sarraf dosyaları, milyarlık saatlerin faturaları, bakara, makara, din tüccarları, Habur'da kurulan çadır mahkemeleri ve davul zurna ile karşılanan PKK maşaları, Oslo, Dolmabahçe, Apo yandaşları ve İmralı ziyaretlerinin perde arkaları, askerin yoluna döşenen mayınlar, kazılmasına göz yumulan hendek ve çukurlar, heba edilen yüzlerce kahraman şehitlerin aziz kanları, unutulan gaziler ve gözyaşları. Bir zamanlar, mağrur ve cesur BOP eş başkanlığı itirafları, başına çuval geçirilen askerler, nota verilsin diyenlere, müzik notası mı çıkışları. Hala iade edilmeyen Yahudi üstün liyakat nişanları, Allah Amerikan askerlerini korusun, duaları, 3-5 şehit için meclis mi toparlanırmış, zırvaları, hatta şehit askere kelle diyenlerin safsataları, belediyelerden, Kızılay maden suyu şişesine kadar kaldırılan TC levhaları, Türkiye Cumhuriyeti Devleti adından rahatsız olanlar, devletin adı Anadolu olsun, Türk bayrağı değil, Türkiye bayrağı olsun diye çırpınanlar. TRT'ye çıkarılan Osman Öcalanlar, İstanbul seçimlerinde okutulan terörist başının mektupları ve gözden çıkarılan Kıbrıs ve feda edilen Ege adaları.
Barzani'ye gönderilen paralar, sözde Kürt Devleti televizyonuna TürkSat'tan yayın hakları, Türk düşmanı, bölücü alçak Şivan Perver ve İbo ile gözyaşları dökülerek yakılan megri megri ağıtları, el ele kol kola verilen pozlar. Yandaş cemaat ve tarikat yurtlarında tecavüze uğrayan masum çocuklar, bağımsız basına yapılan baskılar, yandaş basına destek kıyakları. Tutulmayan sözler, siyasi yalanlar, büyük şehirlerdeki imar talanları, Katar'a satılan milli varlıklar. Cumhuriyetin kazanımlarını, babalar gibi satanlar, iç üreticiyi bitirip, tohumdan samana, diş macunundan deterjana kadar dışarıdan ithal edilen ihtiyaç malları. Devlet hazine müşteri garantili otoyol, köprü, tünel, havaalanı, enerji santrali ve hastanelerle rant devşirilen uyanık yandaşlar. Her ihalede sağlanan avantalar, alınan üçer beşer, çifte çifte maaşlar, çalınan sınav soruları. Açız diyen çiftçiye, ananı da al git diyen yaklaşımları, milletin anasına küfreden yandaş iş adamları. Bitirilen tarım ve hayvancılık, zam yapıyor diye suçlanan esnaf, ucuz ekmek ve tanzim satış kuyrukları. Çöpten yiyecek toplayan insanlar, 15 milyona yaklaşan işsizlerin, mağdur edilmiş emeklilerin feryatları. Dünyanın en pahalı elektriği, suyu, benzini, mazotu, doğalgazını kullanan mutsuz ve umutsuz milyonlar, sıkıştıkça habire yapılan zamlar, 20 yılda 20 kat artmış olan dolar ve 20 kat fakirleşmiş bir halk, icralar, iflaslar, intiharlar, artan boşanmalar, dağılan yuvalar. Kur korumalı mevduat sayesinde, döviz artışından servetine servet katanlar, avantadan gemicikler, yatlar, villalar, saraylar, uçaklarla saltanat süren vicdansızlar. Kayıp damat ve buharlaşan, 128 milyar dolarlar, bir tarafta pudra şekeri çeken, ak gençlik, diğer tarafta üniversite mezunu işsiz, aç gençlik, AB hatırına Türkiye'de tutulup bakılan milyonlarca Suriyeli mülteci sorunu, mültecilere harcanan 100 milyar dolarlar. İç borçla birlikte ve rantiyeci holdinglerin, Siyonist bankalardan aldıkları ve geri ödemeye yanaşmadıkları borçlara kefil olan devletin zararıyla beraber, 1,5 trilyon dolara yaklaşan ve toplumdan saklanan dış borç batağı, artan enflasyon, planlı bir şekilde çökertilen milli ekonomi ve önlenemeyen krizlerin kaçınılmazlığı. Ve işte sonunda, artık görevi biten, işlevi sona eren PKK'yı devre dışı bırakıp, DEM Parti ile ve siyaset etiketiyle, self-determinasyon, ulusların kendi kaderini tayin hakkı yolu ile, Doğu ve Güneydoğumuzu ayartıp, Barzanistan ve SDG, Suriye Kürdistan'ı ile entegrasyonu sağlayarak, Büyük Kürdistan'a Büyük İsrail programına hazırlık amaçlı, sözde terörsüz Türkiye tuzaklarınızda elbette başınızda patlayacaktır. Yoksa bütün bu yaptıklarınız yanınıza kar kalacak ve bunların hesabı sorulmayacak mı sandınız?
Bu arada özellikle ve içtenlikle vurgulayalım ki, bizim için milli birlik ve dirliğimiz ve bunu güçlendirici bütün girişimler elbette hayırlıdır, yararlıdır ve sahip çıkılacak olumlu ve sorumlu bir tavırdır. Bu bakımdan terörsüz Türkiye vurguları da anlamlıdır ve önemli bir çağrıdır. Ancak dikkat edin, Türk-Kürt kardeşliği ve vatandaşlık eşitliği sağlanmalıdır gibi ifadelerden de hep sakındık. Çünkü bu tür teklif ve temennilerin özünde, zımnen, üstü örtülü şekilde, dolaylı biçimde, Türkler ve Kürtler farklı millettir, ayrı kesimlerdir, eşit ve adil vatandaşlar değildir, anlamı saklıdır ve bu kanaatlerin dışarıdan kışkırtıldığı ve gerçekleri yansıtmadığı sırıtmaktadır.